Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Stumble Guys'in geri kalanını çekiyoruz. Diğerini de yarım bıraktım. Şimdi çekeyim. Diğerini de iyi oynayamıyordum. Şimdi güzel oyun. Aa, Mr. Beast şeyi gelmiş. Nerede de? Takmam lazım onu.
Abi sen çok kazanan bir şeysin he.
Hadi başlayalım.
Kazanan zengin bir adam. Merhaba arkadaşlar bu arada.
Arkadaşlar bir abone olduk. Bir abone olduk. Bir bir bir. Yuppi.
Evet.
Siz de abone olun. Bütün izleyenler de abone olsun artık. Ya, yükselelim ve 50 abone olalım, yüzümüzü gösterelim.
Evet. Eğer siz abone olursanız biz sizi gördüğümüzde sürekli para vereceğiz.
Bağırma çok.
Roblox hediye edeceğiz.
Ya yürü git, yalan söyleme çocuklara.
Ben veririm.
Arkadaşlar Roblox ismim Surhuf 11 S U R H U R 11 ay F 11. Arkadaş olmak isteyenler arkadaş atabilir ama sadece 45 tane arkadaş alabilirim çünkü 155 tane arkadaşım var.
Abi benimki de söylesene.
Esila'ya arkadaş olmak isteyenler varsa da Esila'nın adı Esila Full 0. Esila Full 0 arkadaşlar. Bacakları kalın böyle. Büyük şişman bacakları var.
Ama abim onları düzeltecek arkadaşlar.
Hayır, düzeltmeyeceğim, öyle daha güzel duruyor.
Hı?
Düzeltmeyeceğiz.
Zaten bütün herkesin yoktur ama ben bir kızın gördüm böyle ayakları şişko. Ben onu çok sevdim. Abimi söyledim. O güzel olduğu için ben onu seçtim. Yoksa ben kendim düzeltebilirim ayaklarımı.
Wow, çıktım son anda.
Ayaklarımı düzelteyim bari.
Lan Mr. Beast'i koyamadım.
Abi bak ben şuradan düzeltebilirim. Düzelteyim bakalım.
Mr. Beast'in şeyini nasıl koyacağım emojisini ben ya? Yukarıdaydı galiba, onu unuttum. Oyun bitince onu da takalım arkadaşlar.
Evet.
Bu arada Esila, sen de istersen annenin telefonundan oynayabilirsin.
Ne?
Benim oynadığım oyunu.
Annem oyunda yok ki.
Hayır, arkadaşlık olabiliyorsun.
Ama annem oyunda yok.
Yükleriz.
Saklama
Aa, bu çok zordu. Ben bunu yapamıyorum ya. Neyse yapalım. Mecburen yapacağız da. Abi beni bırakın. Beni taşıdılar lan oraya kadar. Abi bak, en kolayı bu salaklar gidiyor oralara gidiyorlar, onları yapıyorlar ya. Dur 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 dur. Şeylik yapma. Yes.
Abi sen kızdım. Bak.
Oh, sonunda geçtim.
Hı.
Ve burası da çok kötü bir yer.
Abim hep kötü bir yerlere gidiyor.
Yes, geldim.
Hiç farkında değil.
<laughs> Ya nasıl ben oradan oraya atlayabilirim, mal mıyım? Tamam geç şuna geç. <laughs> Hayır! Ya gidip bana niye vurabiliyorsun ya? Neden ya? Neden? Git bana dokunma. Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Ölmem ölmem ölmem. Yay! Kazanacağız mı arkadaşlar? Uğurlu geldi.
Abim her şeyi kazanabilir.
Yo.
Hı?
Her şey değil.
O zaman sen güçsüz abisin.
Sen kazanabiliyor musun her şeyi?
Az kazanabilir.
O zaman sen güçsüz bir çocuksun. E çocuk geçemedi bir ya. Şu alt üstü iki kişi geçecek ya.
Ben zaten okulunda birisi bana saldırdığı zaman bir yumruk atıyorum böyle karnından zaten o zaman geliyor. Beni öğretmeni söylüyor.
Oğlum sen benim arkadaşlarıma sorsan var ya. Zaten onlar da izliyordur.
Kim?
Okulda bir kavga ederim. Altıları döverim. Yedileri döverim. Dörtleri döverim. Herkesi dövüyorum yani. Çatara patara.
Abim dövme peşinde hiç.
E hadi inşallah geçecek. Hadi geç, hadi artık geç şuradan. Ninja. Salak ya abi geçsene.
Abi böyle oyunlarla konuşma da. Annen duydu filan zaman izlerse kafayı yer.
Neredeyim ben? Ördeği. Ördek diyorum lan. Nerede penguen? Hadi kar yeri gelsin penguenle. Kayayım ben size bir.
Abi ben şunu ne yapacağım?
Ne bileyim ben.
Ne?
Burayı sevmiyorum. Bir kere burada bir şerefsiz vardı var.
Ben de.
Beni düşürdü burada, fırlattı. Elini alıp. Lollipop. Hayır hayır hayır. Yes. Sonunda kaçtım.
Neyse sana.
Eğlenin lan artık. Zorlaşmaya başladı ya.
<laughs>
Oğlum ta nerede kaldın lan? Ya şeylik yapma. Ya hayır bak. Bak burası çok kötü olacak, yemin ediyorum bak bak. Bak ne dedim ben? Hayır hayır ya. Neyse. Şuradan ben bulayım bunu. Bunları bulayım. Nerede olabilir acaba bu?
Ya şunu ben bulamadım ya. Tamam.
Buradaydı doğru mu? Anlattım.
Var.
Bu ne? He doğru. Bunlar. Tamam neyse bunlara gerek yok da. Hadi ikinciye geçelim. İkinci ya.
İkinci da olmadı galiba. Yarın olacak.
Ne ikinci?
Abone.
Hayır ben ikinci oyuna geçiyoruz diyorum. Aa bu haritayı çok seviyorum ben.
Bunda bir kere abim yüklemişti. Sildim ben.
Uzaylılar var burada, beni ona uçuruyorlar. Seviyorum onları.
Abim her şeyi sevmeye çalışıyor yarabbim. Oha, iki tane buzdolabı mı? Hı? Kübra Kübra. Hı? Hı?
Selamlar.
Kübra Nisa'yım benim. Benim adım Kübra Nisa. Ama aslında Esila benim adım. Ama Kübra Nisa da öyle bir.
Hayır yetişemedim.
Kübra Nisa'nın abisi adı Hı? Hı?
Ya git sanki sen biliyorsun da söyleyeceksin onlara.
Kim?
Ya bak.
Kim abi?
Şerefsiz yemin ediyorum bak. Ağzımı bozuyor.
Hı?
Uçur beni.
Hı? Abim nereye gidiyorsa artık. Hay Allah.
Kırmızı ışık, yeşil ışık. Bankasa. Banka kasa.
Esila bize bir şarkı söyler misin?
He?
Bize bir şarkı söyler misin?
Ne söylesem?
Ne söylüyor?
Bir dakika.
Al işte.
Ara ara arada loko bile paşa.
Tamam sus sus, kulaklarımız koptu.
<laughs> Kesin kesin.
Yok yok, ben buraya geçemem ki.
Kesin değil.
Al işte. Öleceğim ben burada ya. Ay üçlü geliyor. Ha diyordum. Oğlum ittirmeyin lan. İkili geliyor. Buradan geliyor. Lan oyunum gitti.
Abi senin hani şuralar
Bay bay. Arkadaşlar kusura bakmayın, geri döndüm. Bir elimi kestim de. Bir de elimi kestim ben ha. Allah Allah Allah.
Tefriki
Şuradan gitti ya.
Tefriki Tefriki
Bak. Arkadaşlar hiçbir şey yapmıyorsunuz. Buradan böyle geçiyorsunuz. <laughs> Gördünüz mü?
Tefriki Osuruk böceği.
Hiçbir şey olmadı bakın. Allah buradan. Burada aynı performansı sergileyemeyebilirsiniz.
Osuruk böceği.
Mr. Beast.
Mustafa.
Geçin size, geçin size, geçin. <laughs>
Abi burada ne yazıyor?
0.
Aa.
Ne gelecek acaba? Oh, shit! Parkurlar sen pirisi. Çok zor ya ama bu kadar zor değil aslında. Evet, salaklar önden önden gidiyorlar, düşüyorlar sonra. Hadi bakayım tekrardan başa çıkayım ben. Benim gibi yapma. Hadi. Gidin gidin.
Hayır al işte bak böyle yapınca sinir oluyorum. Git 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 çok. Dur batacak batacak batacak. Yok ya 6 kişi. Bir kişi daha geldikten sonra ben girerim.
Abi ben şuradan alacağım. Ben de çok seviyorum. Hı? Hayır. Bak şu var ya. Bu doldu diğerini geçti. Sen de var ya.
İki kere üst üste bire tıklayınca oluyor.
Lan.
Evet bu yarışta birinci belli olacak. Yapma. Ama bu olamaz işte bu. Ben burada bir kere salak gibi trambolin mi diye deneyeyim dedim düştüm.
Şu.
Sağlama alalım. Böyle gidelim. Hep demin düşüyor bak. Bak. Bunlar trambolin lan galiba. Ben onları atlamaya çalıştım.
O Allah'ın kurban içeri git.
Abi çok sıkışık oldu burası bak. Hiç ayrı hayır değil yani. Hayır. Aslında var ya bir şey denesem acaba ölür müyüm lan? Ölüyormuşum lan. Tek çakal benim sanmıştım. Neyse arkadaşlar ya bay bay.